Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine eleyici modundayız. Ve bugün yine kapışacağız iyice. Geçen sefer biliyorsunuz ki hiç de hoş bitmedi eleyici modu. O yüzden onun e, intikamını alacağım. Yine ilk ona doğru. Bu sefer şehir içinde başlayalım. Onun aha bak seçemedim la. Ana. Ana ne hızlı. Ana. Şimdi. Amacımız en azından başta düzgün bir araç alıp ondan sonra kapışmaya başlamak. Mini Cooper'la da kapışmak ister. Yani istiyorum aslında ama biraz daha garanti gitmesini istiyorum artık. Geçen sefer çünkü biliyorsunuz ki fazla özgüvenden patladık. Ha, şehir içine doğmuşum, güzel. Alanda mıyım? Tam sınırdayım. O zaman Yardır Mürsel. Şöyle gidelim bakalım, arabaya rastlayacak mıyız? Hız limiti otuzmuş burada. Biz de yüz otuzda gideriz. Sürekli arkaya bakıyorum ki hani arkamda loot varsa onu kaçırmayayım diye. Araziden gitmeyeceğim şimdilik. Yolda kenarda bir tane araba bulmak istiyorum. Yükseğe de gelmişken bakayım bir daha. Allah. Buralarda hiç yok. Şehir içine bakalım. Nasıl olsa alanın içindeyiz. Kafamız rahat. Ve kimse yok burada. Aha, oha, oha. Oha. Ne kayan ne? Yuh. Tamam, hazırız biz kapışmaya. Hadi. Ne biçim modifiye la? Ne yapmışlar Cayenne'e? Bir bakayım. Gram etkilenmiyor la araba. Yıkım ekibi. Orada ben dur bakayım. Nereden gideceğim? Tamam, böyle gideceğim. Buradan aşağı yardırayım. Olur da otobanda birini gör. Aha. İnsanlar gözükmeye başladı. Şurada da bir drop var ama. Baktım tabii on level falan olur diye. Şansa falan. Çok yakından biri geçiyor bak. Minimap'te görebilirsiniz.
Canavar bu canavar. Aha yakaladım onu sen. Ne bu? iki level Raptor. Ya buraya da. Ay kaçma ihtimali yok. Sıkıştı mı paşam?
Turn around when it is safe to do so.
Hele hele Raptor'a bak.
Recalculating route.
Önümüzden bayağı araba geçiyor değil mi? Focus beş level. Bayağı yardırıyor yalnız kayan.
In four hundred meters, turn right.
Solda araba var ama göremedim ben. Neyse zaten yedi level olacak.
Turn around when it is safe to do so.
Golf'e bak az daha bizi sabote ediyor. Aha çarptık lan. Adam da çarptı şans. Bu sefer çok özgüvenli gitmeyeceğim ya. Sakin gideceğim. Öyle hiçbir taraflarımızı kaldırmaya gerek yok. Ortalama bir sürücüyüz. Alt tarafa adam eliyoruz şurada. Lan nereye koymuşlar lan finish? Göremiyorum. Oha. Aa Ankara diyor. Ankara mı dedi? Yanlış mı okudum ben? Porsche'den devam. Bak sesi ne kadar benziyor. Bana dört level. Galiba Türk arkadaştı. Gençler yapıştırıyor. Adamlar sağda ya. Onlara geliyordum. Bunlar kapışıyor şu an. Hop birader.
In four hundred meters, turn sharp left. In four hundred meters, turn sharp left.
Tam buraya verdim. Aynen. Bu iş. Dağın tepesine koydum deme onu. Vallahi dağın tepesine gibi ha.
Recalculating route.
Koymaz ya değil mi?
At the roundabout, take the second exit.
Dağın tepesine koymaz bence. Ulan yedi level var dibimde daha.
In one hundred meters, turn left.
yedi level drop. Oğlum nerede bu finish? Başlayacağım koyacağınız yere ha.
Adam yetişti bana ya. yedi level drop var arkada. Şöyle aşağı sallanayım ben de. sekiz level Jeep. Ha, geçen birinci oldum. Saçma sapan birincilik aldığım araba. O yedi level nerede lan? Dur bakayım. Merak ettim. Hiç yedi level drop görmedik ki biz abi. Porsche dokuz yüz elli dokuz. Bir şey diyeyim mi? Onu alasım var ya. Level'ımı düşürecek ama bilemedim. Neyse hadi bırakayım. Bu araba hiç stabil değil yani. Sağ sol böyle devirecekmiş gibi oluyor. Rahat kullanamıyorum. Ama arazide de çok iyi ya. Yani maşallah dediğimizde bir saniye yaşamadım. Arazide iyi dedim yani. Ya yemin ediyorum bende var bir şey ya. Oradan da adam geçiyor da. Arkadaki drop'u biri bir bulursa işler çok karışır lobide. Bu ne? O ne lan? Alfa. Kapışayım mı? Kapışayım lan. Yenilirsek de yeniliriz. İyi de nereye gidiyor bu? Şşş birader. Ne oldu? O arabayla mı kalmak istiyorsun? Herif uçuyor.
Turn around when it is safe to do so. Turn around when it is safe to do so. In two hundred meters, turn right.
Atma lan. Takla atma lan. Abi nerelerden geçiyorum adam. Adam da takla atsın. Adam niye takla atmıyor? Adam niye takla atmıyor? Aa, aldı bir o yedi level'ı. Ya yeter daha. Vallahi yeter ama. Paçaları sıvadık. Oğlum devrilme lan.
Arena shrinking.
Allah kahretsin senin gibi arabayı ya. Ulan ikimiz de birbirimizden beteriz. <laughs> Böyle takla atıp duruyoruz. dokuz level. Tamam ben bununla kalırım ya. Acura N S X.
Turn around when it is safe to do so.
Çaldı. Adamın kornu ne güzelmiş. Eleyebilir. Ve eledi de. Ah abi. Abi kafayı yiyeceğim.
Recalculating route. In four hundred meters, turn sharp right.
Kafayı yiyeceğim. Ben niye süremiyorum arabaları artık? Oh. Ne güzel oturdu. Hmm. <laughs> Bak adam finish'i getirdi. <laughs> Biz orada kaldık. <laughs> Merhaba. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim. <laughs> Sağdan geliş var zannettim. Oradan gittim. Çünkü yetişemezdim ben. İmkanı yok. Yok süremiyoruz yani. Yapacak bir şey yok. on birinci sıra. Kendim dedim. Kendi sözüme uymadım. Biliyor musun? Bu arabayla kalacağım dedim. Adamın üstüne sürdüm. Adam beni eledi. Bitti gitti. Yani. Hak ettim. Neyse. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Her zaman birinci olacağız ya da ilk ona kalacağız diye bir şey yok. Yani bazen de kötü gününüzde oluyorsunuz ve sürekli eğleniyorsunuz. Ya olmadı. Canımız sağ olsun. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda yine görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.